Kuruluş Osman'ın yüz altmış birinci bölümden sonra yüz altmış ikinci bölümü oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Çoğu izleyici Kuruluş Osman'ın ne zaman sezon finali vereceğini merak etmektedirler. Yapılan açıklamaya göre Kuruluş Osman Haziran ayının on ikisinde sezon finali verecektir. Yani yüz altmış dördüncü bölümde sezonun son bölümünü izleyeceğiz. Sezon finalinde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Kuruluş Osman'ın yüz altmış ikinci bölümünde önemli vedalar yaşanılabilir. Aynı zamanda yüz altmış dördüncü bölümde de Kuruluş Osman kadrosundan oldukça vedalar yaşanılacaktır. Kuruluş Osman'ın altıncı sezonunun da devam edeceği açıklanmıştı. Yeni sezonda kadroya yeni yeni karakterler dahil olacaklardır. Bu yüzden bu sezonda kadroda yer alan bazı karakterlerin kadrodan ayrılacaklarını düşünüyoruz. Özellikle Osman Bey'in bazı alpleri ve bazı beyleri kadrodan ayrılacaklardır. Sezon başlarında arka planda tutulan Cergutay Bey Kuruluş Osman kadrosundan ayrılabilir. Tahminimize göre sezonun son bölümünde Cergutay Bey ölerek kadroya veda edecektir. Ve yeni sezonda Kuruluş Osman kadrosunda yeni beyler ve yeni alpler dahil olacaklardır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın sezon başlarından beri Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında evlilik toyunun yaşanması beklenilmekteydi. Merakla beklenilen evlilik toyunun dizinin altıncı sezonunda yaşanacağını düşünüyoruz. Bu konu ve Kuruluş Osman'ın yüz altmış ikinci bölümü hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.